Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metin 2'ye devam ediyoruz. Twitch'ten biriyle tanıştım. Sienas Niki, ismi Batuhan. Burada kendisi, bir kalp gönderelim ona. Oyun içinde yardımlaşacağız, edeceğiz. Sağ olsun bana bir 5M para verdi. Birbirimize yardım edeceğiz. Şu an muhtemelen fark ediyorum, fark etmiyorum bilmiyorum. Diğer çarından at görevi yapıyor. Demin buradan paylaştı Twitch'ini. Şimdi bu bölümde çarımızı 25 yapacağız. Şu yüzbaşı görevini vereyim ben hemen. Yüzbaşı görevinden sonra müzisyen Yuvan ne ya? Biyolog için bir hediye görevi vardı, onu almayacağım. Murang bulup kesmek sıkıntı oluyor çünkü. Okey, bu görevi tamamladık. Yeni görev ne? Alfa Grey Kurt diyor, öldür. Kaç tane? 9 tane miydi? 10 tane Alfa Grey Kurt öldüreceğiz. Metin falan bulursak metin nereden çıkıyor zaten. Hemen gidelim. Hareket hızımız varmış zaten. Gideyim, videoyu orada başlatacağım. Bir tane metin buldum burada. Karanlık metin, onu kesiyoruz. Onu keserken de herhalde en az bir level alırız diye düşünüyorum. Ondan sonra şu bölgeye ineceğim. Bu bölgede güzel kasılıyor. Bakalım. Metinden bir şey atacak mı acaba? İnşallah atar. Metni kesmeye yakın ben kaydı başlatırım. Evet, metin kesildi, kesilecek. Okçular çoğaldığı için biraz canım gidiyor. Okçuları kesmek de istemedim. Metin kırılınca zaten gidecekler. Oo güzel, neredeyse level de alıyorduk. BK'mız da düştü. Taşı da alalım. Taşlar da para eder. 50k 100k belki eder, bilmiyorum. Ve hava kılıcı. Bölümün başlığı belli. İlk hava kılıcı BK'mız düştü. Güzel güzel. Çok iyi oldu bu. Şunu şuraya koyayım. Kaydı da son anda girdim ha. Dalmışım, şey yapıyordum. Gidiyordu az daha. Bakalım, gideyim ben mekana, orada kaydı başlatacağım. Evet, bu da bizim Twitch'teki arkadaşın öbür çarı. Burada birileri sandık açıp eşyaları bayağı yere atmışlar. Topladım. Aşağı yukarı buradan BM kaldırır gibiyiz. 12M 250K paramız var. Şimdi hesap edeceğiz. Sen kimsin ya? Ha, başkası. Dedim bizim arkadaş mı geldi diye. 12M 250K ile başladık. Yanlışlıkla artı 9'u satıyormuşum var ya. Şu an paraya bakmıyorum. En son bakacağım. Rahat bir M kazanacağız ya. Rahat.
20 ortalama zannettim bir an. Üstteki değerin yazısıymış o. Yerde bir iki bir şey daha var. Onları da alacağız. 1 M'den fazla kazanmışızdır şu an. Hala bakmadım şeye. Kaç M paramız olduğuna. Ne diyor? Saat gitsin ya. İşimize yaramayacak. 1M 200K gibi bir para kaldırdık. Güzel. Şurada bir iki bir şey daha var yerde. Onları da alayım. Okey. Bunları da satalım. Bu arada şeyleri yaptım. Buraya gelirken Alfa gri kurtları öldürdüm. Sadece yüzbaşıya gitmedim. Direkt buraya geldim. Artık bu bölümde 25 seviye olmak istiyorum. At görevini yapacağız bu bölümde. Ondan sonra ben video dışı kasacağım tabi. Sizi çok bekletmemek için. Bu bölümde at görevini yapacağız. Diğer bölümde de atımızı almış oluruz herhalde. Ya da videoları bazı birkaç video böyle oturdum mu arda arda çekiyorum. Zaten 2, 4, 6 tane madalyon da almıştım. At görevini yaparız. Artık normalde bugün yaptıktan yarın alacağım atı da. Videoda diğer video mu olur, öbür video mu olur onu bilmiyorum. Burada biri metin kesmiş. Mekanımıza gidelim. Orada videoyu başlatacağım. Dolu da olabilir. CH atıp bakacağız. Güzel. Aşağısı biraz dolu gibi. Dalma bana. Ne olur dalma ya. Dalma be kardeşim ya. Ya ne dalıyorsun ya? Neyse ben bir kaçayım şundan da. Evet, o arkadaş bir uğraştırdı biraz beni. C5 böyle bu kısım boş, aşağıda var biri. Bu kısımda ben 25 yaptıktan sonra videoya gireceğim. Evet, 18 level olduk. Burada bir arkadaş sağ olsun gruba aldı. Hem kendi ETP kasıyor hem biz kasılıyoruz. Bir hem de para verdi. Her tanıyan para veriyor. Her tanıştığımız para veriyor. Bir dakika şu şeyi bir kapat. Şunu giy. Öyle başla. Bakalım 25 olunca veyahut da başka bir detay ortaya çıkarsa başlatırım videoyu. Yoksa 25'te başlayacağız.
Evet, metin buldum. Kırıldı kırılacak. Bir iki yerde konuştum ama sonradan fark ettim. Videom video ne ya? Mikrofonum kapalı. Bu neyi bilmiyorum ama bunu dursun, sorarız birine. Şu an demir plakayı da al. Etkinlik sadece bildiğim, ganimet etkinliği diye bir şey gelmiş. Onunla alakalı mı bilmiyorum ama sorarız. Döneceğiz, görev vereceğiz. Oradan sonra da ikinci köye gideceğiz. Az kaldı, 21 olacağız. Videoyu başlatacağım gidince. Görev verirken videoyu başlatmayı unuttum. Görev verdik, level atladık. Şimdi yeni görevimizi alacağız. Ne bu? Siyah metin miydi? Ha, Yuvan'a gideceğiz. Tamamdır. İkinci köye gidecektik zaten. Bir görev daha gelmiş. Malzemeleri ara. Silah satıcısına gidelim. Hava kalıcı da 15 oldu. Silahçıya gidelim.
Okey. Şimdi bu görev için zaten Uriel için şey duruyordu. Üstümüzde paket var. Uriel'e paketini verelim. Tamamdır. Paketi aldım. Demiri verdi. Şunu koy buraya. Bir dakika aziz Allah. Ezan bitsin, videoyu başlatacağım. Evet. Biyoloğa geldik. Saç tokasını vermeyi unuttum. İkinci köye gidince veririz. Sıkıntı yok. 13 tane leylak topladım. Bakalım. Güzel. İyi exp verdi. Şunu at. Usta bu da para etmez. Bunu da at. Şu an Yuvan'a gideceğiz. Yuvan'a iki tane görevimiz var. Malzemeleri ara. Aryong'a gideceğiz. İkinci köyde. Bunu aldım ve denk gelirse keseriz diye 5 tane Muran kesme görevimiz var. 11 tane de aç kahverengi ayı. İkinci köye gidince videoyu başlatacağım. Evet, ikinci köye geldik. Satıcıya görev verelim. Güzel, tüpümüzü doldurdu. Yuvan'da iki görevimiz var. Onu da yapacağız. Şuradan şunu satmak istiyorum. Şunun fiyatını abiye soruyorum ben. Bu arada yerden rastgele şey buldum. 500 EP'li bambu ayakkabı. Bunlara artı basacağız. Geçerse güzel olacak. Yuvan'a gidelim. Ne diyor? Bir şey dedi ama anlamadım. Öbür görevi de verelim. Hemen şuradan kontrol edelim. Yüzbaşıyla görüş diyor. Kardeşimi bul. Dur, bu değil. Kardeşim bul. Yang Sing'e Mirne'nin kardeşini sor diyor. Şimdi Yang Sing'e gideceğiz. Bir de Aryong'a gideceğiz. Ha, Aryong da şuradaydı. Hemen gidelim ona. Bu pek satılmıyor galiba. Emin değil ama pek de para etmez diyor. Bunu giy diyor. Kullanabilirsin. Binek diyor. Yani binek mi değil mi tam emin olamadım ama ketene ihtiyaç var. Tamam, ketene verdi. Bunu da Ahyu'ya götür dedi. Bunlar şeye gelmiyor tabi. Envanter de bayağı doldu ya. Şu genişletmelerden almak lazım. Şunu alalım bakalım ne verecek. 25 kaplan 30 ayı öldür diyor.
Ama bunu da yaparız. Yani öyle acelesi yok, süre sınırı yok sonuçta. Yerde 7 değerli taş buldum. Birkaç tane şey buldum. Depoya bıraktım. 2 ork dişi. Ondan sonra 3 ayı safrası. Bir de aşağı yukarı 20'ye yakın bir ayı safrası daha buldum. Onu da bıraktım da bu artı basmalar hiç para etmiyor mu burada ya? Yangsing neredeydi? O ilerideymiş. Hemen gidelim. Biz bunu olmazsa kasılacağımız zaman kullanırız. Exp de veriyor. Ne diyor? Mektup vermiş, ablasına mı vereceğiz? Tamamdır. Birinci köye gideceğiz. Birinci köyde ben kaydı başlatırım. Evet, hazır buradayken dedim çarı biraz kasayım, 22 yaptım. Hasta kardeş görevi geldi. Bayakko'ya gidip ilaç alacağız. Diğer görevler de birinci köydeydi zaten. Birinci köye gidip videoyu başlatacağım. Evet, birinci köye geldik. Önce Ahyu'nun görevini bitirelim. Evet, ne diyor? Ahyu buradan Mirine'ye geçecektik değil mi? Pardon. Silah satıcısına gidelim. Güzel, bir tüpümüz dolacak neredeyse. Geniş kılıç. Geniş kılıcı satarız, dursun. Buradan arkada bir görev var. Hemen ona bakalım. Bu neymiş? Hasta muhafız. Herhalde şuydu. Beyaz kaplan ve normal kaplan. Okey, bunu da yapacağız. Ama muhtemelen diğer bölüm yapacağız. Oo, yine burada bayağı bir şeyler var ama hiçbiri işimize yaramaz. Şu görevleri bir teslim edelim. Yüzbaşıya verelim hemen. Ondan sonra Mirine'ye gidelim. Sonrasında bölümü bitirebilirim. Çünkü geç oldu. Artık maalesef 25 level yapamadık. Beyaz yeminleri öldür diyor. Diğer bölüm bir aksilik olmazsa inşallah 25 level olacağız. Artık at da kaldı. Mirine'nin görevini teslim edelim. Sonrasında bölümü bitirelim.
Mirine'yi de ne kadar uzağa koymuşlar ya. Mirine nerede? Aa. Ha burada. Niye görmedim ben demin? Güzel. İkinci tüpte dolacak neredeyse. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.